Eğlence Garantili Tek Sanat Programı Cinecity'den bir kez daha merhaba. Bu hafta Hande Yener Cinecity'de üç bin metrekarelik Petland'dayız ve çok sevimli bir köpek şu anda Hande Yener'le beraber. Az sonra Cine City devam edecek. Bizden ayrılmayın. Hande Yener'le çok ama çok özel bir sohbet. Sanat, sinema ve müzik dünyasından en son haberler az sonra Cinecity'de.
Van, Van kedisi mi? Ankara kedisi mi?
Bunun cinsi ne?
Bu ya Van kedisi ya Ankara, Van, Ankara kedisi galiba.
Ankara.
Evet. İki gözü de mavi.
Nerede duralım Fatih?
Sadece
Nereye, nereye, nereye? Bu erkek mi? Erkek. Böyle şimdi bir de yaparsa.
Sen o tarafta.
Tamam canım.
Şimdi çok farklı bir röportaj olacak gibi gözüküyor. Çok farklı bir program.
Süper bir röportaj olacak.
Bir kere çok hayvanları sevdim biliyorum çünkü İran kedilerin bir yandan köpeğim var.
Evet.
Şimdi çok sevimli bir köpek kucağında.
Evet.
Bu hayvan sevgisi nereden geliyor? Hep olan bir şeydir insanın aslında. İçinde olan bir şeydir ama.
Tabii çocukluktan beri e, çok e, eve kedi getirmişimdir ama terbiye edemediğim için hepsini annem gönderdi. Hep içimde ukde kalmıştır. E, böyle bahçeli evlerde falan da büyümediğim için köpek şansım hiç olmadı apartmanlarda falan. E, sonradan tabii büyük bir patlama oldu bende. Şimdi evde köpek de var, kedimiz de var.
Evet.
E, yavruluyorlar. E, onların tabii yani bir süre daha devam edeceğiz, yavrulamalarını istiyoruz. Çok sevenlere de veriyoruz.
Hatta bir tanesi doğuracak galiba değil mi yakın zamanda?
Evet, kedimiz April doğuracak bugün yarın.
Evet.
Her an gidebilirim bir telefon gelirse mesela. <laughs> Ee, çok heyecanlı, çok zevkli.
Evet. Ben şimdi e, albümden konuşacağız. Albümdeki içindeki espri çok güzel. Hipnoz ya. Şunu da göstermek istiyorum. Şu olay. Değil mi?
Evet, evet.
Evet. Şey yapar mıydınız çocukken? Böyle hep işte e, hipnoz etme şeyleri vardır falan filan. Değil mi?
Hepsi, hepsi hatıraları.
Nereden çıktı hipnoz fikri?
Ee, yani şarkılar oluştuktan sonra gerçekten aslında albüm bittikten sonra çıktı.
Konsept fikri.
Ee, çünkü mesela biz Pinokyo'ya klip çekmeyi düşünüyorduk. O sırada Hipnoz şarkısı çıktı. Ee, sonra albümün genelini aslında anlattığını fark ettim ben. Ee, çünkü sekiz tane söz yazdım.
Evet.
O kadar konsantre oldum ki işime, büyük bir aşkla. Ee, ve hayata da bağlılığımı anlattım bu albümde. Yani neden hipnoz olduğumu anlattım. E, albüme de en çok bu ismi yakışacağını karar verdik en son anda. Sonra bir baktık aslında hani konsepte çok da uygun oldu. Desenler, eski günler, yeni ve eski karıştı.
Böyle bir konsept çıktı ortaya.
Şeyi nasıl buldunuz? Madonna'nın Four Minutes, Justin Timberlake'le düeti.
Çok, çok güzel. Yani albüm çok iyi bence.
Albüm de çok güzel, klip de çok keza öyle olmuş.
Ee, hem klip olağanüstü hem Madonna çok iyi bir pozisyonda şu an, enerjisi. Yani belki otuz yaşından daha da e, iyi görünüyor e, şu anda eski yıllarına göre.
Aktif ve evet.
E, yani o da işte bu yarattığı etkiyle nefes alıp veriyor bence. O ona güç veriyor ve tekrar e, kendini yeniliyor. E, çok büyük bir ikon, hepimizin örnek alması gereken birçok yönü var.
Evet, kesinlikle orada bir havlayan köpeğimiz var. Ben de onu almak istiyorum.
Yeri bitmiş. Koyabilir miyiz? Bitmiş hep. Ya da mama kabı mı olur? Gel. Gelmiyor, oyun oynuyor. Gel. Huu, gel. Gel.
Evet, kardeşleri aldık.
Gel getir, yan yana getirelim.
Evet. Şöyle kardeşler bizlerle.
Seninki başka bir yere bak. Kalbime sırıtmıyor.
Bizi, evet, buraya bakıyor. Şimdi mutlaka bütün hayvanseverler kaçırmıyorlardır.
Bebekle tutmayı beceremiyorum. <laughs> Gerçekten ürkerek tutuyorum.
<laughs> Şey soracağım, bir tane sinema filmi projesi geliyor şimdi bir yandan değil mi oynayacağınız?
Evet, evet.
Konuk oyuncu olacaksınız.
Evet.
İsmi neydi, ismini unuttum.
Kraliçe Fabrika'da.
Orada galiba bir gay bir karakterin aşık olduğu popstar'ı oynayacaksınız.
Evet, aynen öyle. Gay konu olarak bir e, sürreal bir rolüm var. E, güzel böyle kısa bir diyalogumuz var ama haya, hayalim aslında.
Evet.
E, ama bir anda be- beliriyorum ve onunla bir diyalogum var. Ben de heyecanlıyım. Onun çekimleri de önümüzdeki hafta olacak.
Evet, oyunculuk yapmak istiyor muydunuz?
Yani böyle bir projede evet, yani böyle kendine has, e, gençlerin yaptığı, gerçekten de bir taraftan da e, çok e, önemli konulara parmak basıyor.
Hı hı.
E, gençlik bunalımlarından bahseden bir film. Yani öyle bir filmde olmak e, benim için güzel bir e, heyecan.
Evet.
Güzel bir başlangıç, evet.
Bu peki albüm çalışması sırasında çok sinemaya gitme fırsatı oldu mu Hande Yener'in?
Yani ben çok film izlerim ama hani sinemaya pek fazla gidemiyorum. Evde D V D olarak izliyorum. Günde bazen dört beş film izlerim. Ee, film izlemek zaten söz yazmaya da çok e, etkili veriyor. Ee, bir şekilde ilham veriyor.
Evet.
Bir sürü konu geliyor aklınıza. Ya da bir anda işte her şeyi unutup iki saat bir şeye bağlanmak iyi oluyor. O yüzden e, çok film izlerim.
Evet. Bu hafta
Ama film aklımda isim asla tutamam. Çünkü çok fazla izledim.
Evet, Hulk'u izlemiş miydiniz? Hulk. Onun şimdi e, yenisi geliyor. Onda da Edward Norton oynuyor. Incredible Hulk diye. Onun bir fragmanı izleyelim. Biz bir yandan gezmeye devam edelim. Tamam. Ardından Cine City kaldığı yerden devam edecek. Ben şey fark ettim. İlk başta çok yadırgandı pembe saç ama ben Taksim'de gidiyorum. Aralarda pembe saçlı e, bayanlar görmeye başladım. Öyle de bir ikon oluşturdunuz sanırım.
Yani ben çok cesurum. Ee, bütün bayanlar saçlarını değiştirmeyi ister. Belki yüz kere kuaföre gider. Şöyle yapayım mı, böyle yapayım mı sorar, düşünür. Karar verip belki uygulaması zaman alır. Ben onu o anda yapıyorum. O anda onu yapıyorum. Çünkü gözümle aslında yapılmış kadar görebiliyorum. Ee, Sonunu böyle hayal ettiğim için tamamlıyorum. Ee, cesaret edebiliyorum. Ama tabii Kemal Doğulu faktörü çok büyük. Yani evet, o zaten emin emin olarak.
Zaten o yaratıyor.